Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir rank kasma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Erangel'deyiz. Ee, yine dediğim gibi bu hesaptan devam edeceğim. Ee, bakalım gelen var mı buraya? Şu sağdaki bot gibi gözüküyor. Bacakları açılmamış çünkü. Hmm, gelen yok gibi. Bakalım gideceğiz şu eğlence şeyine. Abi bizim adayı tutmuşlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Bizim adayı ne yaptınız ya? Ayıp değil mi ya? Bu arada Allah bak işte şu soldaki Allah. Tamam. Umarım gelen yoktur. Bu gerçek mi lan yoksa? Gerçek bu, bu onun avradını. Kaç kaç tavuk. Eksi yemem, eksi yirmi beş yirmi. Oraya da girdiler. Ben niye böyle bir şey yaptım lan? Çabuk şurayı koş. Arkada da bot vardı. Sağda tuşlar buga girdi ya. Şey tuşları. Şimdi şey vurup diyeceğim. Ee, o bot da bana geliyor. Tamam, sağdaki soldaki evde birileri vardı. Ona giderim. Botçuk silah lazım da. Silah ve bulayım da seni vuracağım kanka. Hiç sıkıntı etme sen. Şu şeyi alayım. Ee, biraz yüksek sesle konuşacağım. Videolarda sesim çıkmıyor. Neyse ya, gelirsen gel. Hiç uğraşamam seninle şu an. Benim loot yapmam lazım. Sağ, soldaki bana basar. Tamam. M on altı güzel. Scope. Abi parlaklık parlaklık istemiyorum ya. Yakınlardaki düşmanları tespit ederim birazdan. Tamam. Yok be. dört body ile ölürsün bence de. Şuradaki adama rushlamadan önce şu evleri de lootlayayım. Sonra denizde millet bayılıyor. Ölüyor. Şu şekilde ee, M on altı lootlayayım ben. Şunları da. O ne? D B S mi? D B S'si alırım, yok. Yakıt bidonunu alayım. Ee, oğlum haydi ya. Of. Az önce Miramar girdim, öldüm ya. Tam video çekiyordum ya. <laughs> Lan ya, video çıkaramadım. Neyse, videom var. Ben bunu size o şey videosunu izledikten sonra çekiyorum. on sekiz beş. Ondaki ses kayması için çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Ee, ama maalesef öyle bir olay oldu. Aynı ayarları kullanıyordum aslında ama Aynı ayarları kullandığım halde bana ses kayması veriyorsa, yani bir daha olursa bu olay, ben telefonun kendi ekran kaydesini bırakıp başka ekran kaydesine geçmeyi düşünüyorum. Buradaki arkadaşın ne oldu? Hı hı hı. Güzel refleks gibi bir şeydi. Ölmedik Allah'tan. Önce şu kiti basayım. Mini bulmuş herhalde sadece, bilmiyorum. Şimdi de şunu. Sonra bir eğlence parkına gideriz. Şu şeye, Luna Park mıdır nedir ona. Gideriz. Bunun içinde misin? Neredesin? Loot'un nerede? Burada. Uy, M dört falan bulmuşlar. Mini sekiz X. Güzel kardeşim. Daha ne istiyorsun? Ee, şunu da M yedi alayım. üç benzin, hatta bir benzin kalsın. Şunu at, bunu at, bunu at. Şunu da at. Tamam. Mini ile yargıda atacağımı düşünüyorum. Kanka şu çocuklar bana loot getirsin. Ulan ya. Şunun arkasında çocuk. Geri üste mi çıkmış? Evet. A F K şey, silahsız adam bile vuramıyorum ya. Solda da bir adam var. Şu taraflarda. Ona bir koşayım hemen. Türk sanırım buradaki. Scope yok, tamam, yedinin scope yok. Araba da var burada. Bu adam evlerde. Tamam, şurada bir adam var. Sen mi arkalayacağım beni? Admin ne yapan? M dördü var bunun.
R J Z. Alır lan bu beni. Ben şu vurduğumu lootlayayım. M dördünü alayım bunun. Ulan bana rushlar mı ki o? Abi kim kim anlamadık ki. Şunu ben en iyisi. Skopum var mı? Tamam. Şunu ben M dördünü alayım. Çek beş elli altıları abi. M dördü buna al. Al al al. Çubuk at buna. Tamam. Umarım yanlış görmemişimdir. Yanlış değil. Tamam. Seviyemi atlayayım da ben. Şurada mı acaba? Burada, buraya mı geçtiydi? Sola mı geçti acaba? Ananı bot. Allah'tan gerçek değilsin oğlum. Kit, tamam, kit getirdim buna, eyvallah. Tamam, to ghost'umu tabii ki vurdu. Ben bu adama pusu kurmalıyım. Bu şekilde vuramam ben bunu. Pusu kuracağım ki vuracağım. Başka yerden oynayacağım yani. Geçebilirsem bunun arkasına bile geçebilirim yani. Gördün mü ki beni acaba? Çok yaklaştım lan adama. Şunun üstüne umarım çıkılmıyordur. Neyse ben tam bilmediğim için. Şimdi havadan uçup da bu arkama da gelir ya. Tamam burada. Bir şey abi bir, bu niye hasar işletmiyor? Ben kan da göremedim. Ben sıkamadım oğlum. Sıktım gibi hissettim ben onu. Hı. O da gerçek.
Sen buna rushla kanka. Rushla rushla kralsın. Sen buna en iyisi rushla bence de. Açıkta vurul sen de öndeki. Rushladı mı acaba? Tamam. Ama burada başka bir adam vardı bence ya. Team mi var acaba? Arkadaki arkadaşın M on altısı var. O şu anda nerede bilmiyorum onu. İşte o sıkıntı. Acaba nerede? Kör olmaya gerek yok. Altı leş. O bu muydu ya? Yukarıdan da atlamış olabilir bu ama. Bunun kıyafeti pembeli bir şeyse buna benziyor. Pembeli bir şey gibi gördüm o yüzden. Açıktan gideyim, şu çocuğun arabasını alayım ya. Burada ama. Tamam, şu arabayı alıp gidelim. Bayağı bot vurdum bu arada sanırım. iki. Ee, yok iki tane bot vurdum lan. iki herhalde. iki diye hatırlıyorum. beş adam. Oğlum yedi adam ne ara vurdum lan? Ben şu an dört adam vurdum gibi hatırlıyorum. Bir iki tane bot tamam. üç, dört, beş, altı. Bir arkadaki diğeri nerede bilmiyorum. Üstten atlamamıştır umarım ya. Abi ben buna mı bastım? Elim mi terledi? Ne oldu anlamadım ki. Silahsızmış bu bak. M on altı ile sıkan bu mu? Aynen. M on altı ile sıkan çocuk buymuş, tamam. İçimiz rahat. altı, üç. Tak buna buna. Lootlanayım ben bir güzel. Şimdi güzel bir lootlandık. Umarım başka adam yoktur. Bunu almışlar mı? Almışlar. Tamam. M yedi falan var. Kar aldım. Ee, üçü bırakayım. Şu karın mermilerini de bırakayım. Ee, bu onun, şimdi uçacağım. Dur bir dakika lan. Oğlum ne manyak adamlar. Bu adam oraya mı gitmiş acaba? Çocukta M on altı vardı. Dur ben uçacağım abi. Uçalım havaya. Güzel bir şekilde uçalım. Havadan doğru adamlar da güzel görülür. Şöyle gözle bakacağım.
Bura boş gibi. Yürüyen adam göremedim. Buralar da boş bence. Şu buggy'yi alalım. Hadi daha inelim artık. Ha, paraşütü açma şeyi var mı? Acaba ta yukarıda açabiliyoruz mu paraşütü? Oy güzel rank kasılır ha öyle. Bakmadım ha. Videoda bakarım. E, alan nereye vermiş? Alana nereye veriyor lan? Ha güzel veriyor bu arada. Benim sevdiğim şekillerde veriyor. Böyle alan nadir geliyor ona. Belki size de öyledir. Şimdi. Bu evler dolu mu bir bakalım. Bak aynen bak şu kalet buraya gelmiş arabayla. Gel iki drop'u şuraya attı, tamam. Drop karşıya mı lan? Yok. Tamam. Toros'ta ben gelmiştim herhalde. Devam ki güzel bir oyun sergiliyoruz. Ee, webcam video zor oluyor bu arada. Webcam diyorum. Handcam video zor oluyor. Kamera zaten kalitesiz, bir şey anlanmıyor. Ses kayması oldu o videoda. Niye oluyorsun? Niye niye? Mükemmel videoydu ya. O adamı yumruklasaydım. İlk başta yumruklasaydım o şeyde. Duysaydım sesini, direkt dönseydim. Ayağa kalkaydım. Vururdum belki. Şimdi kardeş sen hata etmedin mi? Sen şimdi naneciyi yemedin mi? O bana rushlayacak, çabuk gitmem lazım tepeye. Arabası var onun. Nerede? Nereye geldi? Baki nerede? Baki nerede? O da ha benim yerimi tespit ediyor. Rushlayacak bak şimdi. Kardeşim ben ışınlandım da. Batuhan Polat oğlum ışınlandık lan. Batuhan kardeşim bulut ne lan böyle? Batuhan ne yapacaksın? Oo yeni silah buldum. Kardeşim eyvallah. İnşallah güzel silahtır. Bak sana güveniyorum ve alıyorum. Kaç mermili? beş. Tamam güzel güzel duruyor. üçü alayım. Ağrı, enerji, kit, bomba, sis.
beş elli altı yok sadece. beş elli altının eksiğim var. Güzel güzel ama ışınlandık ya. Benim bak arabana, oha. Nereden nereye ışınlandı? Başka bir rüya görüyormuşum gibi oldu. O, alanı Gatka'ya mı ver? Gatka. Dur. Mermi yok ki oğlum. Zıplayarak binince arabaya öyle olur tabi. Lan yakıt yokmuş. Ulan Batuhan beni bir dakika şu. Bir sıkasım geldi şunu. Oy güzel ses çıkarıyor bu arada. Mermi doldurma sesi de güzel. Şuraya bir şundan atalım. Bakalım var mı adam etrafımızda, çevremizde, yakınlarımızda. Tespit edilemedim kanki. Yok herhalde etrafta düşman. Aynen. Edilememiş evet. beş elli altı olsaydı çok daha güzel olurdu aslında ya. Miramar'da işte şu alanda on yedi on sekiz kişi kalıyor şu an bu liglerde. Erangel girmek istedim işte. sekiz leşimizi aldık. sekiz leş sekiz kişi kaldı. Ee, drop'u nereye saldın acaba? Şuradan şeyleri lootlayayım da bakayım. Ya da şimdi bakayım. Fişek atılmış. Büyük ihtimalle iki tane var çünkü. Neyse tamam dur şuraları ben bir lootlayayım da. beş elli altı ihtiyacımı gidereyim. Kask alalım yeniden, belki daha fazla puan verir. Deniyoruz bakalım bir şeyler. Ee, yandaki işaretler de bir gitmedi be. Kit. Al kiti. Bayağı bir kitim oldu ama. Benim bir lootum çok şey oldu, fazla oldu biraz. Mermiyi idareli kullanmayız. Nagant mermisi mi? Bunun silahın adı neymiş? Mosin Nagant. Mosin Nagant. Mosin Nado. Bir şey vardı ya. Dım. O neydi? Üçlü motor. Nagant. Keskin nişancı tüfeği niye yazdılar acaba oraya? Pingim çıktı herhalde. Aynen öyle. iki yüz kırk bir M S'ye şeyde göstermezsin Egam. Kırmızı göstermezsin iki yüz kırk bire de. Şimdi çıktı. Oğlum bu ne ya? Çıkıp gidiyor. YouTube'dan para kazanıyor musun? Evet Lord. Diğer yoruma da bakalım. Yani Lord'un yorumuymuş. Tamam. Evet Lord. Evet kardeş. Ama duyduğuma kadar, duyduğuma göre e, yasakmış söylemek. O yüzden söylemeyeceğim. Nasıl diyeyim? İşte ama güzel de şey e, iki tane de üyemiz var. Bakalım. Alanı nereye verdin kardeşim? Gatka'ya verdin. Hayır git sen git git, ekrana sizde de çıkıyor mu bilmiyorum. Sizde de çıkıyordur büyük ihtimalle. Muhtemelen. Ay buna susturucu takılıyor mudur acaba? Nagant'a susturucu güzel olur ha.
Nagant susturucu bayağı yakışır bu arada. Eğlence parkında varsa deneyeceğim. Orada da yatmaz herhalde biri yani. Şu an bu kademeler deli oyuncular var. Platin Ligi'nde yatıyorlar işte. Şimdi işte biz de böyle şarkı söyleye söyleye geziyoruz ya. Uçak geliyor. Oyun alan bir dakika içinde daralacakmış. Şurada araba var, spawn sanırım. TikTokçu olan TikTokçu. Tamam, arkadan gelen yok. Abi şu Tok Golit mi ne o Arap. Çok vurdun be kanka. Hile misin acaba? Ben de hileyim o zaman. sekiz leşim var, hadi bakayım. Çocuk güzel oynuyor ya da şanslı. Ben adam bulamıyorum. Adam arıyoruz, adam bulamıyorum. Oy dur. Şu gelsin. Yanaklık tamam. Buna şey de takılır, susturucu bu arada. Susturucu kesinlikle takılır bence buna. Kaç sis bombam var? dört tane. Hmm, az biraz. Ana ne planör. Ben de bu ne sis diyorum. Sprey atmayacağım. Lan planöre de binemedik ha. Buraya gel lan. Bu ne ses diyorum? Arı mı geliyor dedim. İniş yapıyor planörcü abi. Ay durdun. İndi oraya. Ben mi niye? Ben de planör istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Bana da getirin. Oğlum planör çok güzel. Sürmesi zormuş öyle diyorlar. Biz her şeyi kullanırız kardeş. Aa dur, yakınlardaki adamlara bakalım şununla. At buraya. Adam var mı? Yok herhalde, tamam. Aynen yok. Pusuyoruz. Pusu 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 pusu. Tespit edilememiş. Tamam. Yeni alanı nereye verdin? Alandayım. Şunu büyüteyim. Tam ortaya verdi. beş kişi var. Ben burada yatayım en iyisi, bekleyeyim. Tank mı lan o? Evet, içinde adam var. İki tane fişek bulmuş herhalde bu arkadaş. Yeşil kamuflajı var. Ya da şu şeyden de olabilir. Tamam. Smoke atmam lazım. Sağdaki sıkacak bana çünkü.
Nasıl vurdu lan o? Tamam, soldaki bir şey yapmıyor. Güzel. Nagant var kardeş bende. Denemedik ama inşallah güzeldir. Yılanlayacağım şimdi. Sola doğru yılanlasaydım daha iyi olurdu aslında. Oha. Kafama sıkarsa ananın helal olsun lan çocuğa, vuruyor güzel. Normalde üç saniyede patlardı kardeş. Niye böyle oldu? Geriye canı bir. M yirmi dördü var. Pencereden bakıyorsa yine alırım. Geçti başka yere. A V M'si var oğlum. Tamam, cam bas sen orada. Onu mu vurdu, arkadakini mi? Yok. Bu duruyor. Aha. Nagant vursana be oğlum. Yok aga. Katledici. Arabada bu, tamam. Hayır. Tamam, bin sen tankına, ben de alandayım. Güzel. Korkutalım biraz. Bomba da atmazsın lan. İnecek şimdi oradan. A V M'yi çekti eline.
İn daha. Hadi. Alan geliyor, alan mısın? Alan içi mi lan acaba? Yo, alan dışı. Sür hadi kardeşim sür. Ama güzel oyuncu değil bu. Beni mi ezeceksin? Yağdır yağdır. Bombaları yağdır. Ee, diğer çocuk alanda. M dördümün mermisi az. Şimdi boost'umu fullleyeyim ben. Nagant'ı bırakabilirim şu anda. Varsa pom pompalı da çok iyi olur bu arada. Pompalı. Diğerinin nerede olduğunu bilmediğim için işler sıkıntı. Tanklı kardeşim burada. What? Tanklı değil miymiş lan bu? Ben diğeri geldi zannettim. Bir dakika, molotof atsam yanar bence. Yanar diyorlardı. Ay bomba gelir kapıdan ya. Keşke kapıyı örteydim. Oyna ona. Ay. Alan da tank. Oğlum tanklı çocuk işte. Zeki. Ben nereden çıkacağım lan?
Fazla görünmüyor. Bir de benim şu polis yeleğini almam lazım. Tamam. Ee, yanaklı şunları bırak. Çantada boş yerlere atayım şeyleri. yedi kit, kit yarışına belki döner. O yüzden. Oğlum burada alana girmeye çalışsan giremezsin ki. Win. Winner winner chicken dinner. Pro yüz Russia. Hadi bakayım. on bir leş winner. Ee, bakalım artık kaç alacağız. Pompalıya işimize yaramadı. Böyle Nagant'ı da bulduk bu arada. Nagant güzel. Ee, artı kırk dokuz çok güzel. on bir leş artı kırk dokuz güzel verdi. Bir ele yani kısaca bir ele elmas beşiz. Hadi bakalım. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.